Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam yeni haftanın mavi takım kaptanlığı için mücadele edecekler. En iyi tantuniyi yapan isim kim olacak ve mavi takım kaptanlığını kim kazanacak? Bu videoda bunu paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam önceden de paylaştığımız gibi yüzde yüz verdiğimiz bilgi doğru çıktı. Hatta sona kalan isimleri bile bildik ve veda eden yarışmacı kendi söylemine göre isteyerek yarışmayı bıraktı ve bu İrem oldu. İrem oranın psikolojisini kaldıramadı ve maalesef, maalesef değil aslında, e, e, düşük bir yarışmacıydı ve bence elenmeyi de hak ediyordu. Ve bir sonraki hafta sadece bir tahmin yürütüyorum. Bence Nisa'nın da yolu pek fazla uzun olmayacak ve önümüzdeki iki üç haftaya Nisa'nın da gideceğini tahmin ediyorum. Bu akşama geldiğimizde ise mavi takım kaptanlığı için yarışmacılar tantuni yapacaklar. En iyi tantuniyi yapan yarışmacı mavi takım kaptanlığını kazanacaktır. Bu akşamki bölümün fragmanına baktığımızda ise Mehmet Şef'in tepsileri ocağın üstüne koyup yamultup ve yandıran yarışmacılara sinirlendiğini görüyoruz. Hatta yarışmacılardan Muratcan'ın tepsisini fırlatıyor. Açıkçası kızmak da haklı fakat Muratcan'ın tepsisini o şekilde fırlatmasının saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Fragmanda başka bir detay daha var ve Mehmet Şef fragmanın sonunda belki bu zamana kadar gelmiş en iyi tantuniyi tattım diye bir şey söylüyor. Bu yüzden Mehmet Şef'in tattığı tabaklardan bir tanesi kazanan yarışmacı olacaktır. Mehmet Şef fragmanda Nisa, Barış ve yanlış görmediysem sanırım Muratcan veya Furkan'ın da tabağını tadıyor. Bu ikiliden biri de vardı. Nisa'nın kesinlikle almayacağını düşünüyorum. Ayla, Özkan, Çağlar ve Mert'in de tabaklarını diğer şefler tadıyor fragmanda gözüktüğü kadarıyla. Ve kendi fikrim ve fragmandan gördüğüm kadarıyla benim analizime göre bu akşam Barış, Çağatay, Muratcan ve Furkan dörtlüsünden biri kazanacaktır ki bu dörtlüden benim favori iki ismim Çağatay ve Furkan oluyor. Bence bu akşam yüzde doksan dokuz Çağatay veya Furkan ikilisinden biri mavi takım kaptanlığını alabilir ve kırmızı takım kaptanı olarak kadın yarışmacılardan zayıf gördükleri Nisa gibi bir ismi veya Onur gibi bir yarışmacıyı da seçebilirler. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam mavi takım kaptanlığını hangi yarışmacı kazanacak? Veya kimin kazanmasını isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.